Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bir bakalım şuradan tarihe. Aslan Burcu'nun beş on bir Mayıs haftası sizi neler bekliyor, buna bakacağız. Yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Aslan olan arkadaşlarım hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlarımız niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Ee, evet arkadaşlarım, beş on bir Mayıs haftası enerjilerine bakacağız. Bu arada kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Haydi bakalım Aslan Burcu'nun genel enerjilerim sana ne verecek acaba? Yön muhafızı, yeryüzü muhafızı, dişi kurt, davul, büyük öğretmen. İki kart mı var? Evet, iki kart var ama ayıramadım birbirinden. Niye? Hay Allah. Wow. Kalp muhafızı ve başrahibe. Hadi bakalım. Kolektif bir bakım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Ee, alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Ee, ayrıca Instagram Duru alt tire Fal kanalı ve açıklamalardaki linkten bize ulaşabilirsiniz. Aldığımda üstte bu kart vardı. Bu sonradan davetsiz gelen kart. Evet, şöyle bir genel enerjine baktığımda yol belirlemeye çalışıyorsun Aslan Burcu. Kendi kendine yol belirlemeye çalışıyorsun. Yere sağlam basmaya çalışıyorsun. Gücünü elde etmeye çalışıyorsun. İçindeki vahşiyi bırak diyor. Duyguların dile gelsin. İçindeki isteklerin dile gelsin. Karşındaki insanla konuşurken tamam kırıcı olma ama içindeki duyguları da asla saklama. Eğer ki saklamazsan ve konuşursan kök salacaksın. Köklerini salacaksın. Toprağa sağlam basacaksın. Önümüzdeki süreçte e, ener, genel enerjilerine baktığımda düşlerine istinaden de bir yolculuk yapacaksın. Ama hayatın böyle bir toparlanma, enerjisel olarak da toparlanma sürecine girmişken aşk olarak da toparlanacaksın. Kalp muhafızı diyor ki sev, sevilmeye de izin ver. Yani müsaade et, karşındaki insan da seni sevsin diyor arkadaşım.
Evet. Klasik tarot bize ne verecek bakalım. Asa altılısı, kılıç ası, kupa kraliçesi, kılıç şövalyesi, para prensi, adalet ve kılıç üçlüsü. Şimdi bu kısımda enerji tutan arkadaşlar, birisi size haksızlık yapmış. Yaptığı haksızlığın üzerine gerçekten darmadağınık olmuşsunuz. Yani bu işinizle de olabilir. Yıllardır çalıştığınız bir işte haksızlığa uğramış da olabilirsiniz. Ee, birisi size haksızlık yapmış. Ee, ve burada diyor ki kendi kendine kabullenmiş bir enerjidesin. Yapacak bir şey yok yani, su akar yolunu bulur da diyor olabilirsin. Ancak diyor ki burada sen ne kadar kabullenmiş gibi gözüksen de e, yani sen affetsen de seni Yaradan affetmiyor. Çok güzel bir haber geliyor sana bu ilahi adaletle alakalı. Hakkına giren her kim ise ilahi adalet haberi sana gelecek diyor arkadaşım. Devam edelim. Yıldız, asa üçlüsü, güç, aşıklar, asası, asa ikilisi ve asa dokuzlusu. Evet, bu kısımda enerjisi tutan arkadaşlarım. Ee, evren senden yana. Neden senden yana? Aşk konusunda. Niyet ettiğin kişi yoğun derecede seni düşünüyor. Ama kişi ne kadar düşünürse düşünsün etrafında da olumsuz konuşan çok kişi var diyor. Ve burada diyor ki e, aşıklar tekrar bir araya gelecek. Aşıklar tekrar bir araya geldiğinde de arkadan konuşan ya da negatif dolduran ya da bu ilişkiyi negatif etkileyen insanlar geri çekilecek. Ve beni izleyen arkadaşım, onun gelmesiyle kendini çok güçlü hissediyorsun. Dileğin gerçekleşiyor diyor. Yıldız gibi parlayacaksın, gerçekten dileğin gerçekleşiyor. Zaten e, inceleyip sık dokuyan bir insan, bir yol bulmaya, bir çözüm bulmaya çalışan bir insan ilişkinizle alakalı. O çözümde yakın vade içerisinde bulunacak, tekrardan barış olacak olarak gözüküyor arkadaşlar. Evet, İmparator, Asa sekizlisi, Kupa sekizlisi, Kılıç sekizlisi, Ay, Dünya ve Kılıç Kralı.
Ee, bu kısımda enerjisi tutan arkadaşlarım birden haber bekliyorsunuz. Şimdi e, aklı geride kalmış, aklı sizde olan bir kişi bu. Yani arkadaşınız ya da sevdiğiniz ya da patronunuz ya da ailenizden biri bilemem. Bir tartışma yaşamışsınız. Yaşadığınız tartışmanın üzerine kişi size kızgın ama buna rağmen aklı sizde kalmış ve bu kişiden de bir haber gelecek olarak gözüküyor. Beklediğin haber gelecek. Şu an için sen elin kolun bağlı gibi görüyorsun ya da şu an için negatif düşünüyorsun ama yanılıyorsun. Karşı taraf da çok yoğun düşünüyor ve aslında karşı taraf da biraz negatif düşünüyor. Ama negatif de düşünse, dedim ya, kızgın da olsa bu kişiden sana haber geliyor arkadaşım. O haber geldikten sonra rahatlayacaksın diyor. Kartları toplamak da sorun masada. Evet, peki bakalım sevgili aslanlar, Pia destesinin sana mesajı ne olacak? Büyü blokaj, ikiz alev, hastalık, bağımlılık ve cevheri cihan. Hadi bakalım. Şimdi ikiz alev aşk ya da iş olarak almam arkadaşlarım. Sizin genel enerjiniz için verir. Burada diyor ki bir kişiye karşı yoğun bağımlılık çalıştırıyorsun. Ee, ciddi bağımlılık çalıştırıyorsun aşık olduğun kişiyle alakalı. Merak etme diyor bak. Düşündüğün kişiyle aynı frekanstasın. Çünkü siz bir ruh eşisiniz diyor. İkiz alevsiniz diyor arkadaşım. Ee, iki kutsal ruhun ilahi birleşmesi gibi bir şeydir sizin birleşmeniz ve bir e, birleşmede olacak olarak gözüküyor. Ve Cevheri Cihan diyor ki sevdiğin kişi için çok değerlisin. Yakın zamanda bunu anlayacaksın diyor. Aranıza girmiş negatif bir enerjiden kaynaklı psikolojik olarak sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Hatta sen bedeninde bile bir sağlık sorunu yaşamış olabilirsin. Ama bu negatif enerjinin geçmesiyle zaten sizin kavuşmanız eş zamanlı olacak. Ayrılık değil diyor. Yolun sonu sizin için illaki kavuşma olarak geliyor. Peki aklındaki kişinin duyguları sana ne söyleyecek arkadaşım? Aklındaki kişinin duygularına baktığımda bak negatif bir takım enerjilerin farkındayım diyor.
Var olan negatif enerjilerin farkında olduğunu söylüyor ama e, bunun için ya da bozulması için ya da gitmesi için onun da aslında bir isteğinin olduğunu, hatta belki de eylemi de olabilir, eylemlerin olduğunu da söylüyor. Dileği birleşmek diyor. Çünkü şu ara çok yoğun tutkuyla, arzuyla, aşkla sizi özlemiş olarak gözüküyor. Ve burada size doğru da bir yol yapacak dedi arkadaşlar. Aranızdaki tatsızlığın bitmesi için size doğru yapacağı bir yol, atacağı bir adım olacak olarak gözüküyor. Peki olumlama kartımın mesajı nedir arkadaşlar, bakalım. Aldığım karttan gelen mesajı yorumlara yazarak toteme dahil olabilirsiniz. Kendim olduğum için çok mutluyum sevgili aslanlar. Kendim olduğum için çok mutluyum. Haftalık olumlama mesajınız. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.